Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyoruz. Benim ilk vlogum olacak. Şimdi ben daha yeni okuldan geldim. Sizlerle birlikte üzerimi değiştireceğiz. Bakım falan yapacağız. Şimdi bir üst değiştirme böyle şey geçişi yapacağım. Olacak mı bilmiyorum. <laughs> Deneyeceğim şu an. Ayağa kalkayım, böyleydi bu arada kombinim. Benim okul tişörtüm. Evet, bu şekilde geçelim. Hava aşırı sıcak olduğu için böyle kolsuz bir şey giyiyorum. Bakmayın, tamam mı? Boş verin. Biraz sesim kısık, sesim iyi çıkmıyor olabilir. Şimdi bakım yapmak için sizi kendi makyaj masamın üzerine alacağım. Adını unuttum, o yüzden <laughs> duraksadım. Şimdi oraya alacağım. Gelin benimle. Oradan bir ses geldi, anlayamadım ne oldu. Şurada bu arada ceketlerim var, görüyorsunuz ki. Ben Fenerbahçeliyim. Yatağımda Fenerli. Şuraya çıkarsam çok mu boyum uzar benim? İyi oldu. Kıyafetlerin üzerine basıyorum şu an. Şaka şaka. Evet, şimdi ilk olarak saçımı yapacağım. Saçımı yapmak istiyorum. Biraz fazla duraksıyorum. Sesim de kötü çıkıyor. Ama bence sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi saçım böyle topluydu. Aslında annem örmüştü. Okula giderken ben açtım. Bayağı kötü olmuş saçım. <clears throat> Şöyle bir tarağım var, mor. Ötekilerle tarayamıyorum ben. Morla tarayabiliyorum. <laughs> Şaka şaka. Ama bu şekildelerle tarayabiliyorum. Güzelce tarayayım şimdi saçımı. Burada karşımda bir aynam var. Oraya bakıp bakıp duruyorum. Evet, güzel oluyor bence. Çok güzel oldu saçım. Güzel oldu. Şimdi saçıma sprey sıkacağız. Hadi gel sıkalım. Şimdi benim spreyim vardı ve ben bu spreyin burasını kaybettim yani. Burası var ama sıkma aparatı gitti yani. Düşürmüştüm yere o yüzden. O yüzden ben böyle yapıyorum. Böyle atıyorum kafama. Bir de bu dipleri sürünce yağlandırıyor. O yüzden uçlarına süreceğim. Şimdi saçımı bir tarafa alayım şöyle. Şunu şunu. Nasıl yapabiliriz? Böyle güzel. Tamam, şimdi şuradan şöyle kaldıracağım. Her yere damlattım arkadaşlar. Güzelce. Şöyle güzelce. Bakın şöyle azıcık sürdüm işte, yapıyorum. Bakın bu arada ben şu an saçımı yaparken kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan tarıyorum. Biraz ıslandı. Biraz bir yere sadece döktürdüm. Flamingo var üzerimde. Tamam, şimdi cilt bakımıma geçelim. Şunu şöyle yapayım da niye böyle oldu anlamadım. Şöyle bandıralım şimdi nereye bakın. Tamamdır, şimdi saçım okey. Tacımı takayım ve tacım nerede? Buradaymış. Şöyle. Şöyle tacım var ama ben bunu böyle takarsam saçım önüme gelir. Böyle takmam gerekiyor. <clears throat> Şimdi burada makyaj falan yok ama pamuk ile temizleyeceğim yüzümü. Şöyle pamuğum reklam görünmesin. Şimdi, uy, şurada. Şimdi benim nerede makyaj temizleme suyum? Heh, burada. Şimdi hemen makyaj temizleme suyumu döküp geliyorum ve reklam görünmesin. Çünkü istemiyorum görünmesin. Burada ben makyaj yapmasam makyaj temizleme suyunu döküp siliyorum yüzümü ya. Şöyle su döktüm. Bu arada ojelerimi daha dün sürdüm. Sonra üzerine şimdi sürecektim. Sonra kalkıp sürmeye üşendim. O yüzden şimdi birlikte süreriz. Güzelce silelim. Oy, düşüyordum. Ses geliyor oradan. Bir şey çıkmadı, tertemiz. Şimdi yüzümü kurulamam lazım. O yüzden kuru pamuk alacağım. Kuru pamuğum azaldı ya. Sürekli pamuk kullanıp kalkıyorum bakayım.
Şimdi bu videoyu editlemesi de zor olacak. Şimdi biraz uzun olacak. Ben bu kadar uzun video çekiyorum çünkü 5 dakika oldu. Evet, tamam. Bayağı kuruladım yüzümü. Şimdi kremimi süreceğim. <clears throat> Bu arada benim kremim hem dışarı çıkarken sürüyorum hem şimdi sürüyorum. Bunun nedeni benim çünkü krem aynı zamanda güneş kremi, aynı zamanda nemlendirici. O yüzden sürekli sürüyorum. Alıp geliyorum bekle. Ya nereye koyayım? Buraya koymuşum. Koyuyorum orada. Orada tam makyaj var orada duruyor. Bu arada oda vlogu da gelecek. Yani odayı gösterme vlogu da gelecek. Biraz dağınık olabilir ama. Makyaj malzemem dağınık olmaz. Bakın şöyle bekleyin. Reklam görünmesin. Şöyle bir güneş kremi şöyle. Bunu her elimle yiyorum çünkü pamuğa gerek yani pamuk diyorum şimdi işte onu bilmiyorum ama gerek yok. Ben şu aynadan bakacağım çünkü böyle aynadan bakınca tam yapamıyorum, tamam, o yüzden bana bakmadınız falan demeyin. Çok güzel olmuş, hoşuma gitti. Şimdi hazırım, çok açım düzelteyim. Ay, duramadım. Şimdi ruj süreceğim, yani ruj süreceğim derken dudak peelingi yapacağım. Sonra da ruj süreceğim. Benim dudak peelingim şöyle. Peeling, yani dudak peelingi böyle bir kutu markası kapattım. Şimdi ben bunu elime sürüyorum çünkü şişede sürünce dudağım kalıyor. Benim ben bayramda çok rimel sürüyorum ve rimeli çıkarmak için çok bastırıyorum buraya. Buraya çok bastırınca orası daha çok acıyor. Tam şuralar şöyle. Peelingimi yaptım. Şurada sivilce var galiba. Bir de benim 2 gün önce mezuniyetim vardı. Dün okula gitmedim çok yorgun olduğum için. O yüzden gittim. Tamam. Şimdi rujumu bulmam lazım. Çünkü çok küçük ve nerede olduğunu bilemiyorum. Bekle. Tamam, yerini buldum ama sizin burada beklemem gerekiyor. Rujum şu anda bu odada değil. De ben niye ruj sürüyorum ki? Evdeyim ya. Sürmeyeceğim o yüzden ruj tamam. Şimdi şöyle bir parfüm sıkalım. Geldim o kadar parfüm sıkacağım tabii ki. Yok ya. Benim mezuniyetimde ben hepsini götürdüm. Hala çantada duruyor ya. Çünkü 2 gün önce yorgun diye düzenledim. Tamam, hiç sıkıntı değil. Şöyle bir tane Gratis'ten almıştım. BB Tune. Şöyle Safari Free. Dur bir dakika bakayım. Safari Breeze diye böyle. Reklam istemiyoruz. Sıkacağım hemen. Oy. Ay, ağzımın içine girdi. Biraz kokuyor. Şimdi saçımı toplayalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlarıma dedim vlog çekeceğim diye. Onlar da editlediğimde izleyecekler. Bakalım. Şimdi saçımı toplayacağım ama. Çünkü çok sıcak havalar. Toplamadan duramıyorum. Ben bakım yapan bir insan değilim. O yüzden böyle hemen yaptım. Şimdi biraz oje süreceğiz. Sonra bakayım başka bakım yapabileceğim bir şeyim var mı diye. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Yok, sadece elime süreceğim kremim var. Bu arada ben bunu yaptım. Zeytinyağı vardı içine su kattım. Ay, zeytinyağı kremi vardı içine su kattım. Su katınca onu yumuşattı böyle. Çok güzel bir şey oldu. Şimdi oje süreceğim. O yüzden sürüyorum. Cildim güzel, tamamdır. Parlıyor mu bu arada? Ben bakın ama parlıyor. Kameradan dolayı parlıyor gibi görünmüyor olabilir. Şimdi oje süreceğim. Oje süreceğim derken üzerine simli oje süreceğim. Çünkü dün üşenmiştim şey yapmaya. Ama bir dakika şimdi şey yapacağım. Ay ay ay. Düştü. Hemen standimin üzerine. Nasıl açacağım ben bunu? Açtım. Şimdi bu aslında video space'ini video space. Şuralarımı süreceğim bir de. Saçıma sıkacağım. Böyle bir şey yapmayacaktım ya. Daha yapma, siz sakın denemeyin. Siz sakın denemeyin, yapmayacaktım. Böyle bir şey yapmayacaktım. Bu kadar parlasın diye. Şimdi göreceğiniz parlayacak mesela. Parlamıyor. Şimdi hemen ben ojem burada. Ama bir ara veriyorum. Hemen ojemi alıp geliyorum. Bay bay. Geldim. Benim makyajla oje çantam birleşik yani hepsi bir arada. Çünkü 10 tane falan ojem var. Çok makyaj malzemem yok. Pardon, bakım malzemem var. Makyaj malzemem var burada. Şöyle bu arada göstermeyi unuttum. Kapatayım. Şöyle parlak tırnağımı süreceğim. Çok güzel renkli. Kesin tam kurumadan sürmüştüm o yüzden. Evet, şöyle şu şekilde oldu. Şimdi ben hepsini silip geliyorum. Ve sürdüm geldim. Benim sürdüğüm ojede bir sıkıntı var galiba. Çünkü altına sürdüğüm mavi ojeyi böyle sanki çıkartıyor gibi böyle buğulaştırıyor. Şöyle sürdüm hepsini.
Güzel oldu. Bu arada ben biraz asla çıkarmıyorum. Ben buranın üzerinde durunca sabit duramıyorum. Şimdi bunları kurumasını beklemem lazım. Şöyle ne yapacağım bilmiyorum. Siz bekleyin, hemen geliyorum ben. Geldim. Şimdi şöyle. Buranın şimdi bir tane yeni almıştım küçük. Bunlardan bir sürü almıştım. Sizlerle birlikte deneyelim, yeni aldım daha. Bir de ben böyle bir tane Nivea kutusuna yeni bir tane dudak peeling yaptım. İşte dudak nemlendiricisi yaptım. Gelin onu da deneyelim. Çok sıcak durunca hemen gidiyor. Geliyor. Peki. Devam ediyoruz. Çok güzel oldu bu arada. Bunları alırken tırnaklarımdaki ojeleri çıkartıyordum aslında. Biraz sıyrılmış, hemen onu düzelttim gelince. Gelin onları deneyelim. Nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Çünkü herkese gördüm. Buldum, hemen aldım ben de. Ya ne oluyor? Her şey düşüyor ya. Ay, anlamadım. Bu da Ozmo'ymuş bu arada. Başka bir şey sanıyordum. Bir saat açamamışım ben ojelerim olduğu için. Şöyle yırtmaya, yani yırtmak istemiyorum. Yırtmaya kıyamıyorum. Böyle yırtacağız bu sefer çünkü daha var bir sürü. Şöyle bir şey. Tadı acayip güzel. Mükemmel, şöyle bir beyazlık var içinde. Acayip güzelmiş. Tavsiye ediyorum bu arada, siz de alın. O zaman vlogumuz buradan sona ersin ve biraz kısa bir vlog oldu. Çok uzun bir vlog yapmadım. Ama vlogumuz buradan sona eriyor maalesef. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.